Merhabalar arkadaşlar. Yeni Çağ Gazetesi'nden Arslan Bulut'un yazısını okuyorum. Kenan Evren'in eyalet sistemi devlet aklı mıydı diye yazmış Arslan Bulut. Şimdi o yazıyı okuyorum sizler için. Hani devlet aklı deniliyor ya, Türkiye Cumhuriyeti'nde Genelkurmay Başkanlığı ve yedi yılda Cumhurbaşkanlığı yapan Kenan Evren, yirmi sekiz Şubat iki bin yedi tarihli Sabah gazetesinde yayınlanan röportajda Bavyera'da üç bayrak gördüm. Nedir diye sordum. A B bayrağı, Almanya bayrağı ve Bavyera bayrağı dediler. Biz bölge valiliklerini eyalet olur diye düşünmüştük. Türkiye'yi sekiz eyalet olarak planlamıştık. Türkiye ileride eyalet sistemine geçebilir. Bölge valilikleri belki de eyalet olur diye düşünmüştük. Bundan korkmamak lazım. Kaç senesi var bilmiyorum ama Türkiye ileride eyalet sistemine geçebilir demişti. Evren bir Mart iki bin yedi tarihli Hürriyet gazetesinde yayınlanan röportajda da aynı sözleri tekrarlamış ve aslında bu düşüncem yeni değil. Daha bin dokuz yüz seksenli yılların başında bunları düşündüm. Bölge idare mahkemelerini kurarken bu zihniyetle hareket ettik. Türkiye'yi bir takım bölgelere böldük. Yetkileri oraya devrettik. Türkiye bir gün mutlaka bu adımları atacak. Yoksa huzur bulmamız mümkün değil. Tutturmuşlar bir karış toprak vermeyiz diye. Bunlar dünyaya ayak uyduramayan insanlar. Huzur bulmak istiyorsak cesur adımlar atmalıyız diye konuşmuştu. İşte dönemin devlet aklı buydu. Bu akıl Türk aklı değildi. Dolayısıyla Türk devletinin aklı da olamazdı. Evren'in sözlerine yüzde yüz paralel olarak da dönemin Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Baydemir iki bin on yılında Tunceli'de yaptığı konuşmada Özerk Doğu Karadeniz olacak, Özerk Orta Karadeniz olacak. Aynı zamanda Demokratik Türkiye Özerk Kürdistan olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi devam edecektir. İstiklal Marşı Türkiye'de okunmaya devam edecektir. Buna hiçbir itiraz yok. Türk bayrağı Türkiye'de dalgalanmaya devam edecektir.
Buna da hiçbir itirazımız yok. Ama bununla birlikte her bölgede bölgesel parlamento olacaktır. Bu bölgesel parlamentolardan bir tanesi de Kürdistan Bölgesel Parlamentosu olacaktır. Belediye binamızın önünde ay yıldızlı Türk bayrağımızla sarı kırmızılı yeşil bayrağımız dalgalansa ne olur diye konuşma yapmıştı. Aslında demokratik özerklik projesini bu açıklıkla ilk olarak dile getiren Abdullah Öcalan'dı. Ama projenin asıl sahibi A B D'ydi. Aynı dönemde A B D derin devleti bağlantılı düşünce kuruluşları uzun süreli bir hazırlıktan sonra Türkiye'de bir kampanya başlatmış, basındaki adamlarına Türk diye bir ırk yoktur, Türkiye'de Türklük oranı yüzde ondur gibi garip yazılar yazdırmıştı. Kampanya Boğaziçi Üniversitesi'nde uyduruk bir araştırma ile destek vermişti. Dikkat edin, şimdi de aynı laflar ediyorlar. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Butros Gali, Habitat toplantısı sırasında Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel yanındayken İstanbul'dan İstanbul Federe Devleti ve Türkiye'den Türkiye Federal Cumhuriyeti diye söz etmişti. Butros Gali, dünya iki yüz devletli yapıdan iki bin devletli, beş bin devletli bir yapıya gidiyor demişti. Eyalet sistemini Turgut Özal'a kimin telkin ettiğini ise dönemin etkili siyaset adamı Mehmet Keçeciler Yavuz Donat'a açıklamıştı. A B D kaynaklı bazı telkinler oldu. iki bin bir yılında Köklere Dönüş Projesi dosyasıyla birlikte Bartın'dan dağıtılan haritaya göre şehir devletlerinden oluşacak federe devletlerin adları şöyleydi: Trakya, Bitinya, Misya, Lidya, Karya, Likya, Pamfilya, Frigya, Kilikya, Kapadokya, Galatya, Paflagonya, Pont, Tuz, Ermeniya, Antakya, Mezopotamya. Görüldüğü gibi haritada Kürtlerin adı bile geçmiyordu. Kürtleri işte bu haritayı hayata geçirmek için kullanmak istiyorlardı. A K P döneminde de Türk kavramı etnik gruplardan biri gibi ifade edildi ve sık sık Türk kimliği yerine Türkiye kimliği konulacağından bahsedildi. Malazgirt'e, Çanakkale'ye ortaklar çıkarıldı. İşte Ergenekon, Balyoz, casusluk gibi davalarla Ordunun belinin kırılmasının sebebi de buydu. Ordu kuruluş ilkelerine bağlıydı ve federasyon düşüncesinin önünde en büyük engeldi. Şimdi A K P ve M H P terörsüz Türkiye diye hedef gösterirken Abdullah Öcalan'a kurucu önderlik yakıştırıyor. P K K ile zaten iki bin dokuz yılında Oslo'da masaya oturmuşlardı. Oslo'da koordinatör ülke temsilcisi sizi buraya biz getirdik. Öcalan'ın talepleri meclise getirilecektir demişti. A K P bu politikalar sonunda iki bin on beş seçimlerini kaybetti ama terörle mücadele başlatarak erken seçimle yeniden iktidar oldu. Şimdi de iki bin dokuz politikasına geri döndüler ve Türk devletini Türk, Arap, Kürt devletine dönüştürmeye çalışıyorlar. A B D kaynaklı bazı telkinler şimdi telkin olmaktan çıktı, şantaj ve dayatma aracı haline geldi diye yazmış Arslan Bulut. Yeni Çağ Gazetesi'ndeki yazısını okuduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.